artık senin bu hallerinden çok sıkıldım. Seni bildim tamam. ya. tamam. Um. Hangi haller onlar? Öfkeni kontrol edememem. Sana geldim diye çocuk. Sürekli yıkıp dökmenden sonra karşıma geçip bilmediğin şeyler Sen var, vardı. Sen de güldü mi? gözlerim, gözlerim. Yine diyecek bir şey yok değil mi? Tamam Sen git o zaman Canım. anlatacaklar var. Güvendim sana Hayat. hiç bitmeyecekmiş gibi tutuldum güneşim san gibi izledim seni. Bu belirsizlik her şey artık çok yoruldum. Boğuluyorum. Ben sadece aramızda sırlardan tutuyorum. Bu adamı artık görmek istemiyorum. O yüzden evet git. Her şeyi geçtim. Bana nasıl kıydın sen Maraşlı? Bana nasıl kıydın sen? sen? Kalsam yakıyorum. Kim, kim ben, ben artık kim neye nasıl güveneceğimi gerçekten bilmiyorum. Kayboluyorum ben. Anlıyor musun sen beni kayboluyorum. Bulacağım bir çaresine. kasıdıkça acıttım Başka, Başka bir yol mu Sarıldım sana sarıldıkça alıştım Küçük bir çocuk Küçük bir şey yok Ben senin yanındayım Yapmamalıydım Hani sen Kim bana hep böyle bir şey sana. diyecek gibi bakıyorsun ya Şimdi kör kalbim Ben diyeceklerinden çok neden bunları diyemediğimi duymaktan korkuyorum Kalbimin içi ah gel kâr oluyormuş kâr demek ki Gerçekten sevince böyle oluyormuş. Rüzgar esse sevdiğine zarar gelecek sanıyor insan. Gökyüzü gibi kıyamıyor. Nasıl sensizim, çok, çok çaresizim. Sen biliyor musun kim seni sen biliyor musun? Kim ara kimleri ben öldürüyorum İçimdeki seni Her şey yalanmış başından beri Ben sana kalbimi verdim kalbimi Var mı buna da bir açıklama? Adi, hılancının tekiymişsin.